Merhaba arkadaşlar, Hint kınası konisi nasıl yapılır videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle koniler nasıl yapılır onu göstereceğim. İhtiyacımız olan malzemelere bir bakalım isterseniz. Bu şekilde bir kap. Bu ne olabilir? Bu kitap kabı olabilir. Bu çiçek kabı olabilir. Herhangi bir kap. İhtiyacımız olan bir diğer önemli malzeme toplu iğne. Bu iğnelerin en incesini almaya dikkat edin. İpek eşarp iğnesi olarak satılıyor. Gerçekten oldukça ince görünüyorlar. Bu kadarlık bir kutuyu 6 liraya almışım zamanında. Duruyor. Diğer bir önemli malzeme bant. Diğer bir malzeme bir orta boy defter. Defteri niçin kullanacağız? Defteri ölçü almak için kullanacağız. Biliyorsunuz konilerimizin aynı gramajda olması için aynı ölçüde olması gerekiyor. Nasıl ölçü alınır birazdan göstereceğim. Bir diğer malzememiz de bıçak. Bir adet bıçağa ihtiyacımız var kesmek için. Minik bir makas da kullanabilirsiniz. Bir diğer önemli malzememiz de küçük bir parça yağlı kağıt. Ve son olarak da bir adet saç düzleştiricisi. Bunu nerede, nasıl kullanıyoruz? Elbette saçlarımızı düzleştirmek için değil. Bunu konimizi kapatmak için kullanacağız. Hadi başlayalım isterseniz. Öncelikle ölçü olarak kullanacağım defterimi alıyorum, kabımı alıyorum, defterimi açıyorum. Kabımı bunun içine yerleştiriyorum. Emin olduktan sonra kapatıyorum. Kabı güzel yerleştiremedim. Oldu. Kabı yukarı doğru kıvırıyorum ve defterin hizasında kesiyorum. Şu an elimdeki ölçüler gayet uzun. Küçülteceğim onu. Bu sefer tam ters direksiyonda kabı defterime koyuyorum ve bu yönde tekrar kesiyorum. Evet, şu an elimde bir kare oldu bile. Koyalım bunu kenara. İkinci ölçümüzü alalım. Evet, ikinci eşit parçamız için ölçümü aldım. Bu kadar fazlalık varmış. Hemen bundan kurtuluyoruz. Tamamdır. Gördüğünüz gibi gayet kolay ve pratik. Şu an elimde iki eşit parçada kabım oldu bile. Bunlardan iki ayrı koni yapacağız. Bakalım bu parçayı koniye nasıl çevireceğiz. Genellikle en çok zorlandığımız kısım koni yapımıdır. Ben de çok zorlandım zamanında. Basit bir yolu var. Şu şekilde tutuyoruz. Şu köşeyi alıyoruz. İçeri kıvırdık. İçeri kıvırdık. Gördüğünüz gibi bir üçgen oluştu. Şimdi bu üçgeni bu şekilde katlıyorum ve çeviriyorum.
Konim oluşmaya başladı bile, bu kadar kolay. Ağız kısmına bir iğne yerleştirmem gerekiyor. Bir tane iğne alıyorum. Buraya koydum. Şimdi iğneyi sıkıştırıyorum orada. İğne orada sıkışıyor. Zor hareket edebilecek kadar sıkışıyor. Ben 5'er mililitrelik yapıyorum konilerimi. Çünkü taze kalıyor içindeki kına. Konimi kıvırdım. Arka tarafı yaklaşık baş parmağımın girebileceği kalınlıkta. Ön tarafı ise iğnenin kalınlığında olmak suretiyle hazır olduğum anda bir parça bant alıyorum. Konimi bu tarafına bantı yapıştırıyorum ve kıvırmaya devam ederekten konimi bantlıyorum. Evet, birinci konim bitti. Hadi ikinci koniyi de yapalım birlikte. İkinci parçamı elime aldım. Şu tarafından bir üçgen oluşturuyorum. Oluşturduğum üçgeni kendime doğru çevirerekten bir külah yapıyorum. Külahı sıkıştırmadan önce sivri kısmına bir tane iğne yerleştireceğim. Şimdi bu iğneyi sıkıştırıyorum. Evet, koninin arka tarafı baş parmağımın girebileceği kalınlıkta, koninin ön tarafı ise iğnenin girebileceği kalınlıkta oldu bile. Bantlama kısmına gelince görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir küçücük kısım kaldı. Bantımı alıyorum. Bu kısma yapıştırıyorum. Şimdi döndürerekten konimi sıkıştırmış olacağım. Ve oldu. Bu kadarcık bant bu koniyi tutmaya yetiyor. Gördüğünüz gibi iki ayrı konim oldu arkadaşlar. Şimdi bunların içini doldurup ağızlarını nasıl kapatacağız ona bakalım. Ben bir kına hazırlamıştım önceden. Kınanızı bu şekilde bir poşete koyarsanız daha rahat doldurabilirsiniz. Poşetin sivri kalan köşesini makasla kesiyorum. Çok önemli bir ayrıntı. Koninin iğnesini çıkartın arkadaşlar. Sonrasında koniyi doldurmaya başlıyorum.
Evet, ben ilk konimi doldurdum gördüğünüz gibi. Konimin iğnesini takmayı unutmamalıyım. Evet, birinci konim ağzını kapatmak üzere burada hazır ve nazır bekliyor. Şimdi ikinci konimi doldurmaya başlıyorum. Tüpümdeki iğneyi çıkartmayı unutmuyorum. Evet, bu kadar da buna yeterli olacaktır. Evet, kınamın koninin ucuna kadar ilerlemesini sağladıktan sonra konimin iğnesini geri takıyorum. Şimdi gelelim konilerin ağzını nasıl kapatacağız. Yağlı kağıdımı alıyorum. Koniyi bunun içine koyuyorum. Saç düzleştiricim önceden ısınmıştı. Bu şekilde yukarı doğru çektiğim anda konim kapanmış oluyor. Evet, hazır bakınız. Bir kere daha yapacağım. Evet, konimin ağzı kapanmış durumda şu anda. İkinci konimi de kapatacağım. Aynı şekilde yağlı kağıdımı alıyorum. Konimi içine yerleştiriyorum. Isınmış olan saç düzleştiricisiyle konimi aşağıdan yukarı doğru bir kere sıkıştırıyorum. Belki iki kere. Bunu açarken biraz soğumasına dikkat edin. Bazen çok bastırınca yapışabiliyor. Delikler oluşmasın diye hafif soğutaraktan dikkatli bir şekilde açıyorum ve sizce de çok kolay ve eğlenceli olmadı mı? Hadi şimdi bir kalite testi yapalım. Bakalım konimizin akıcılığı nasıl? İğneyi çıkartıyorum.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me.
Yapabileceğiniz ince uçlu konimiz hazır. Konimizin ağız kısmını bu şekilde kullanmak istemiyorsanız içe doğru katlayaraktan sıkıştırabilirsiniz. Böylelikle daha farklı bir görüntü elde etmiş olabiliriz. Siz de bu şekilde koniler yaparak kendi kınanızı üretebilirsiniz. Kına imalatı konusuna gelince ayrı bir video çekmem gerekiyor galiba. O bundan biraz daha farklı bir alana giriyor.